Dünyayı güzel yapan renkleridir. Şehirleri canlı tutan, yaşama umut ve neşe katan, nefrete inat, yaşasın hayat dedirten renklerdir. Sarı olmasa o sokakta sadece gündelik sıradan bir gürültü kalır. Pembe ruhunun sesini kimliğine yazmazsa yaşam maskelerin arkasında saklı kalır. Kırmızı ona bu kadar yakışmasa kalabalığın aklını başından kim alır? Mavi gökyüzünden özgürlük için inip şehrin sokaklarına serilmezse sen tek başına hür olmuşsun ne anlamı kalır? Yeşil turuncuyla el ele istediği gibi gezemezse aşkı anlatan tüm şarkılar zaten yarımdır. Renklerimizi saça saça sokaklarda yürüyoruz. Mücadelemiz bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. Dünyaya, şehre ve yaşama bıraktığımız her renge alışın. Nefrete inat, rengarenk hayat. Onur ayı kutlu olsun.